Üçünden hangisi hayatta kalacak? B. Çünkü teneke kutunun bir deliği var. Çocuğun gerçek annesi kim? O çünkü aynı saç rengine sahipler. 2 numaralı soru. İlk ikisini doğru yaptıysan ekrana iki kez dokun ki bileyim. Şimdi yorum düğmesine basılı tutun ve bir emoji seçin. Eminim bunu seçmişsindir, değil mi? Takip et tuşuna bastığında profil resmimin dans etmeyi başlandığını biliyor muydun? 4 numaralı soru. Paylaşa ve ardından daha fazlaya bastığınızda karşınıza çıkan ikinci kişi kim? Eğer kız kardeşinse, üzgünüm ama sen yoksun. Tamam, son soru. İnsanların sadece %1'i bunu doğru bilebilir. Sayıyı tahmin edin. Doğru cevabı yorumlara